Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz Şehit Abdullah Tayyip Olçok, İmam Hatip Ortaokulu Beden Eğitimi Öğretmeni Bahadır Ağadere. Okçuluk alanında arkadaşımız ikinci kademe antrenör, aynı zamanda dünya dünya ikinciliği e, derecesi var kendilerinin.
Dünya ikincisi.
Bize bugün kısaca e, okçulukla ilgili e, bilgilendirmeler yapacak. E, evet, şimdi sözü e, Bahadır hocamıza bırakıyoruz.
Ee, evet, yani okçuluk e, aslında e, insanlığın e, ilk e, avlanmak için kullanmış olduğu silah, ok ve yay biliyorsunuz. E, daha milattan önceki çağlarda önce avlanmak ve insanlar beslenmek amacıyla kullanmışlar. E, daha sonra e, spor olarak günümüzde yapılmakta olan e, bir e, branşımız. E, tabii okçulukta biz e, dünya çapında e, şu an oldukça başarılı bir e, durumdayız. Ve milli takımımız e, şu an Avrupa arenasında ilk üçte diyebiliriz. E, son olimpiyat oyunlarında da yine iki sporcumuzla temsil ettik. İnşallah Tokyo Olimpiyat oyunlarında da e, ülkemizi e, güzel bir şekilde temsil edecek e, milli sporcularımız diye düşünüyoruz. E, tabii bizim atasporumuz aynı zamanda okçuluk. E, atalarımızdan genlerimizde olan bir spor. E, tabii daha önce mesela e, Osmanlı döneminde e, menzil atışları yapılırmış okçulukta. E, geleneksel okçuluk e, yapılırmış. Geleneksel okçuluk önce e, savaşlarda yapılmaya başlanmış. Daha sonra Osmanlı Devleti'nde menzil atışları yapılmış. E, en uzak menzile ok atan e, kişinin ok attığı yere bir taş dikilirmiş, menzil taşı. E, bu şekilde yapılmış. E, şu zamana kadar en uzak mesafeye e, ok atan e, kişi de daha o zamanlardan kalma Tozkoparan İskender'dir. dört yüz otuz iki gez e, mesafeye ok atışı gerçekleştirilmiştir.
Yani e, Osmanlı döneminde de bu e, okçuluk yarışma formatında da e, sergilenebiliyordu.
Tabii şu an e, Ok Meydanı ismi zaten buradan gelmektedir.
Evet.
E, Ok Meydanı'nda şu an bir e, Okçular Vakfı adında bir tesis bulunuyor. E, geçmişte de burada yine bir tesis bulunmaktaymış ve burada e, okçular talim yapıp eğitilirlermiş.
Şimdi hocam e, burada çeşitli türde yaylarımız var. Bir de Osmanlı döneminde kullanılan yaylar var. Onlar Şu anda sizde mevcut değil galiba.
Evet.
Siz daha yarışma formatındaki modern, evet anladım.
Biz evet modern modern okçuluk yapıyoruz. E, müsabakalara sporcularımızı hazırlıyoruz ve okçuluk olarak Türkiye şampiyonlarına katılıyoruz. E, henüz daha yeni döndüm ben, Antalya'da müsabakadaydım. E, orada makaralı erkekler Türkiye şampiyonu olduk. E, evet, sağ olun, teşekkür ederim hocalarım.
Oo, tebrik, tebrik ediyoruz hocam.
E, biz modern okçuluk, e, milli takım düzeyinde yapılan okçulukla uğraşıyoruz.
Evet, tebrik ediyoruz sizleri. Hocam şimdi bize e, yaylarınızı bir tanıtır mısınız? Malzemelerinizi, neler kullanılıyor okçulukta?
Evet, e, okçulukta ekipmanlarımız e, yay olarak iki yay kullanılıyor okçulukta. E, biri görmüş olduğunuz şekilde atalarımızdan gelen formunu kaybetmemiş e, yayımız. E, bu bir başlangıç yayı, olimpik yay olarak geçiyor. Olimpik yay denmesinin sebebi olimpiyatlarda yarışabilir e, şekilde olması. E, bir de makaralı yayımız var. Onu da gösterelim hemen kameraya.
Hocam alayım isterseniz bunu ben.
Hı hı. E, makaralı yay ise e, olimpiyatlarda klasik yaya göre farklı. Olimpiyatlarda yarışamıyor ama e, olimpiyatlar haricindeki bütün müsabakalarda e, yarışabiliyor. Önce e, avcılık için bulunmuş, icat edilmiş bir yay, makaralı yay. E, üzerindeki makaralar e, fizikteki makara prensibiyle çalışıyor, çalışıyor. İlk çekildiğinde sert, daha sonra yayı çektiğinizde yumuşak bir şekilde duruyor ve rahatça nişan almayı sağlıyor. Üzerinde mercek var, hedefi biraz daha yakınlaştırıyor, daha yakın görmemizi sağlıyor. E, tetikle atış yapılıyor. Parmaklarımızla bırakmıyoruz ve tetikle basarak atış yapıyoruz makaralı yayda. E, klasik yayda ise e, çok fazla formatını değiştirmeden e, parmaklarımızla atış yapıyoruz. E, ve üzerinde herhangi bir mercek gibi bir e, yardımcı ekipman bulunmuyor. E, ikisinin arasındaki en büyük fark bu.
Neden bu makaralı yaylarla e, olimpiyatlara katılamıyoruz hocam?
E, çünkü Olimpiyat Komitesi olimpiyat ruhuna aykırı olduğunu düşünüyor e, makaralı yayın. Üzerinde çok fazla ekipman var e, ve e, ok atışını kolaylaştırıyor. E, olimpiyat ruhuna aykırı olduğunu düşündüğü için Olimpiyat Komitesi sadece e, klasik yayın katılmasına izin veriyor ama e, gelecek olimpiyatlarda katılması için gerekli başvurular yapıldı.
Anladım.
Henüz daha bir sonuç yok. Şu an sadece klasik yay olimpiyatlarda yarışabiliyor.
Oklarımız hocam. E,
Tabii oklarımızı da hemen gösterelim. Evet. Oklarımız e, şu an elimde görmüş olduğunuz oklar karbon malzemeden yapılma. E, birkaç çeşidi var bunun. E, karbon, alüminyum karbon ve sadece alüminyum olan oklar var. E, Karbon e, yapılmasının nedeni hafif olması, havada daha uzun süre kalabilmesini sağlamak ve daha hızlı gitmesini sağlamak için karbon malzemeden yapılıyor. Uçlar çelikten yapılıyor sağlam olması için. E, ve e, oku taktığımız yer, arkalıklarımız, üzerindeki renkli görmüş olduğumuz yerde oklarımızın tüyleri. E, alüminyum oklar genelde salon turnuvalarında, yakın mesafede yapılan turnuvalarda kullanılıyor. Karbon oklar ve alüminyum karbon oklar da genelde açık alanda yapılan müsabakalarda kullanılan oklar. Ee, başka ekipmanlarımız da var. Hemen onları anlatalım sizlere. Ee, sadağımız, sadak bizim e, Osmanlıca bir terim. Osmanlı'dan gelme birçok terim var burada okçulukta. Sadak ok çantası manasına geliyor. E, sporcu e, çantasını beline takıyor sadağını. Sadağın içine oklarını koyuyor. Bu işe yarar sadağımız. Kolluk, kolumuzu korumak için kullanılan bir ekipman. Yayı e, tuttuğum koluma yerleştiriyorum. Takıyorum ve e, yayın kirişi, kiriş diyoruz biz. E, yine Osmanlıca bir terim. Çektiğimiz yani ip, kiriş. Kirişi çarpmasını engelliyor. Kolumuza bu şekilde koruyucu ekipman olarak takıyoruz. Ve parmaklığımız, parmağımızdan geçiriyoruz. Bu da kirişi tutarken parmaklarımın acımasını engelliyor. Üzerinde bir deri var. Deri yardımıyla tutuyorum ve parmaklarımın acımasını engelliyor. Yayın üzerinde belli başlı ekipmanlar var. Onları anlatalım. E, bu ipimizin adı kiriş. E, kiriş yayı gerdiğimde üzerinde bir kuvvet toplanıyor. Bıraktığım zaman bunu oka iletiyor. E, ok yatağı ya da rest, bu İngilizce bir terim, ok yatağı deniyor. Bunun üzerine okumuzu bu şekilde koyuyoruz ve kirişimize takıyoruz. Yayımızın gövdesi, tuttuğum yerin ismi kabza. Kabzadan tutuyorum yayı. Şu kısmın ismi kabza. Limpleri esneyen, üzerinde kuvvet toplayan kısımlar, yaya sertliğini veren kısım ve nişangahı. Nişangah da yine Osmanlıca bir terim, Osmanlı'dan gelme bir terim. Arpacık, arpacık da e, hedefe nişan aldığım kısım arpacık noktası. Devam edelim mi hocam? Atayım mı?
Tamam, bir e, dilerseniz hep beraber bir e, talim yapalım.
Evet. E, okumuzu taktık. Okumuzun üzerinde e, gördüğünüz gibi üç tane tüy var. Bunlardan bir tanesi farklı renkte. Bu farklı renk olan tüyün adı horoz tüyü. Bu oklar için sarı renk olan tüyler. Horoz tüyü oku takarken her zaman sol tarafa doğru geliyor.
Belli bir nedeni var mı hocam onun?
Bunun nedeni çıkıntılı tüy olması. Bu iki tüy birbirine paralel, düz bir şekilde çıkıyor.
Gördüğünüz gibi. Ama ben bunu ters takacak olursam, horoz tüyünü bu tarafa takılacak olursam horoz tüyü yaya çarpacak ve ok farklı bir yere gidecektir. O yüzden oku takarken horoz tüyü her zaman sola doğru, yani bana doğru takılmalı. Yayı tuttuğum tarafa doğru. Parmaklığımı taktım. Üç parmağımla iki parmağım aşağıya gelecek, bir parmağım yukarı gelecek şekilde kirişi tutuyorum. Geride boşta kalan iki parmağımı birleştiriyorum. İki parmağımı birleştirdim. Üç parmağımla kirişi tutuyorum. Geri çekiyorum, elimi çenemin altına yerleştiriyorum. Nişan alıyorum ve atışımı gerçekleştiriyorum. Evet, üç parmağımı yerleştirdim. Nişan alıyorum ve atışımı gerçekleştiriyorum. Tabii az önce anlatmıştım, buradaki nişangah benim ayar yapabildiğim kısım. Mesela attığım ilk ok aşağıya gitti. Daha sonra buradan nişangahı aşağı indiriyorum. Kendime göre ayarlıyorum. Bu her sporcuya özgü bir şeydir. Yani bu yayla ben attığımda bu nişangah ölçüsünde atarım. Başka bir sporcu attığında başka bir nişangah ölçüsünde atar. Atışımı gerçekleştirdim. Okum aşağı gitti. Bunu aşağıya indiriyorum. E, nişangahımı ayarlıyorum ve ikinci atışımı gerçekleştiriyorum. Bu şekilde nişangahımı da ayarlamış oluyorum.
Evet, Bahadır Hocam, e, okçuluk deyince akla tabii bir e, korku, biraz tehlike geliyor. Yani tehlikeli bir spor. Tabii ki kurallara uyduktan sonra, e, o, gerekli şartları taşıdıktan sonra tabii ki bu e, güvence altına alınıyor. Bununla ilgili ben daha önceki katıldığım yarışlarda, daha doğrusu sporcu götürdüğüm yarışlarda bir ışık sistemi görmüştüm. Burada da zaten görüyoruz kendisini. Bununla ilgili bize bilgi verirseniz çok seviniriz.
Tabii. E, okçuluk e, yani aslında eğer profesyonel bir kulüpte siz çalışma yapıyorsanız tamamen güvenli bir spor. E, çünkü biz antrenmanlarımızda e, bu sistemi kullanıyoruz. Her sporcunun bir atış süresi var. E, yüz yirmi saniyede üç okunu atmalı. Bu on saniye ok takma süresi gördüğünüz gibi. on saniye içinde sporcular okunu takıyorlar, hazırlanıyorlar. on saniyelik süre sona erdikten sonra yüz yirmi saniye başladığında atış yapmaya başlıyorlar. Atışı biten geriye geçiyor ve sürenin sona ermesini bekliyor. Süre sona erdiğinde, yüz yirmi saniye süre sona erdiğinde bu sesi duyduğunda artık hedefe gidebilir, oklarını toplayabilir demek. Bu da atış güvenliği için gerekli bir ekipman e, diyebiliriz hocam.
Evet, bu kural sayesinde herkes nerede durması gerektiğini, nerede tekrar hedefe gitmesi gerektiğini öğrenmiş oluyor.
Evet arkadaşlar, bir de e, az önce bahsetmiştik, makaralı yayımız var bizim. Ee, özelliklerini anlatmıştık. Tetikle atış yapılıyordu. Gördüğünüz gibi tetiğimi taktım, okumu taktım. Bir atış yapıp onu da göstermek istedik. Makaralar yardımıyla makaralı yayla atış yaparken yayı ilk çektiğimde sert, daha sonra çenenin altına aldığımda yumuşak, rahat bir şekilde beklememi sağlıyor ve nişan aldıktan sonra tetiğe basarak atışımı gerçekleştiriyorum.
Evet arkadaşlar, e, şimdi ben ilk olarak ok atma denemesi yapacağım. Bahadır Hocam'dan bu konuda yardım, destek istiyoruz.
Tabii yayımızı tuttuk. Sağ elimizle okumuzu tutuyoruz. Evet, yayı çevirdik. Okumuzu ok yatağına koyup e, kirişin üzerine takıyorum. Evet. İki parmağım altta olacak, bir parmağım üstte olacak şekilde tuttum. Güzel. Boşta kalan iki parmağımı birleştiriyorum. Evet. Yayı kendime doğru çekiyorum. Kiriş burnuma gelecek, elim de çenemin altına gelecek. Sağ dirseğim de mümkün olduğunca yukarıda olacak.
Hocam bayağı güç gerekiyormuş hocam.
Atış yaparken. Evet, bırakabiliriz hocam. Güzel hocam.
Evet, e, şimdi de sıra bende. E, bakalım Erkan Hocam'ın attığı hedefleri atabilecek miyim?
Evet.
Bahadır Hocam, e,
Evet, oku bu şekilde ok yatağının üzerine koyuyorum Uğur hocam. Ee, takarken horoz dikkat ediyorum sola doğru gelmesine. Okumuzu taktıktan sonra bu deliğin üzerinden tutuyorum Uğur hocam.
tamam.
Evet. Çekiyorum kendime doğru. Çenemin altına burnuma gelecek şekilde. Süpersiniz hocam, harika. Siyahtan nişan alıyorum. Bırakıyorum.
Hocam yani benim okum biraz e, hedefin üstüne çarptı. Nerede hata yaptım?
Evet. Uğur hocam e, atarken e, arpacıktan nişan almalıyım. Eğer ben okun ucuna bakacak olursam ok yukarıya gidecektir.
Anladım.
Çünkü çenem ve gözüm arasındaki mesafe kadar bir mesafe kalmalı.
Anladım.
O yüzden ben arpacıktan nişan alıyorum.
Peki. Peki.
Evet, çekelim. Çenemizin altı burnumuza yapıştırdık. Evet, arpacığa baktım. Okun ucuna hiç bakmıyorum Uğur hocam. Bravo.
Evet. Şimdi de e, arkadaşlar makaralı e, okumuzla bir atış yapacağız. Bakalım bunlar biraz daha sert.
Uğur hocam sen. Evet, atabiliriz.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi e, okçulukta hep herkes on ikiden vuruyor musun, on iki var mı gibi bir e, muammada kalıyor. Aslında bizde on iki diye bir puan yok. E, sarı on ve dokuz puan değerinde, kırmızı sekiz ve yedi, mavi altı ve beş puan değerinde okçulukta.
Evet. Ya bizler de gördüğünüz gibi bakın tam e, hedefin ortasından vurmuşuz Erkan Hocam'la beraber.
Tabii, tabii, aynen, aynen.
E, evet Bahadır Hocam, e, bizi e, konuk ettiğiniz için size teşekkür ediyoruz. E,
Ayağınıza sağlık. Ben teşekkür ederim hocam.
Çok teşekkür ederiz.
arkadaşlar bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı günler diliyoruz. İyi günler.